Duyu organları 5. teste başlıyoruz. Kulağın denge fonksiyonu ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Tek yönlü hareketlerde tulumcuk ve kesecikte yer alan otolit taşları etkilidir. Yukarıya doğru ya da yatay düzlemde bu ifade olabilir. Hızlanma yavaşlamayı da algılarız. Mesela asansörde ya da arabada giderken. Yer çekimine karşı yarım daire kanalları görevli. Dönme hareketlerinde yarım daire kanalları var. Yer çekiminde yine tulumcuk kesecik ikilisi. Aslında bir tanesi ama o ayrıma gerek yok. Yarım daire kanalları içinde bulunan endolenfin hareketi denge için önemli. Yatma ya da oturma pozisyonlarında tulumcuk ve kesecik etkilidir. Yine doğrusal bir hareket yapıyorsunuz. Kendi ekseni etrafında dönen birinin yarım daire kanallarından beyne gönderilen impuls sayısı daha fazladır. Çünkü dönme ile ilgili o andaki pozisyonunuzla ilgili bilgi veriyor. Hocam cevabımız B seçeneği olur. Kulakta bulunan dış, orta ve iç kulak bölümlerinde uyarının iletilmesini sağlayan moleküller sırasıyla aşağıda verilenlerden hangisi gibi olmalı? Aslında ne yapıyor? Havadan ses dalgaları geliyor ve zara çarpıyor. Yani katıya çarpıyor. Sonrasında çekiç örs üzengi yine katı ve akabinde salyangoz içerisindeki sıvıyı titreştiriyor. Yani hava katı sıvı şeklinde bir yol alıyor arkadaşlar. Gaz, katı, sıvı nerede? C seçeneğinde. Kemoreseptörlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Nörotransmitter madde üretebilir. Şimdi kemoreseptörlerde hatırlarsanız tat tomurcuklarıyla alakalı bir soru çözmüştük. Elbette ki bağlantı noktasında duyu nöronu ile bir nörotransmitter iletişimi söz konusu. Bazı nöronlarda impuls başlatabilir. Evet, duyu nöronlarında başlatabilir. Uyarılmaları için uyarının mukusta çözülmesi gerekir ki zaten asıl olan şart bu. Temel şart kemoreseptörde budur. Islak bir ortam lazım. Kendilerine özgü uyaran çeşitleri bulunur. Gözde bulunan çeşitlerinde uyarı eşiği yoktur. Hem uyarı eşiği vardır hem gözde bulunmaz arkadaşlar. Gözde bulunan elektromanyetik yani fotoreseptörlerdir. Cevabımız E seçeneği olur. Bir gülün koklanması ile gülün kokusu algılanır ve beyinde değerlendirilir. Gülün kokusunun algılanması sırasında gerçekleşen bazı olaylar karışık olarak verilmiş. Bu olayların gerçekleşme sırası hangi sıraya göre olur? Peki. Şimdi koku moleküllerinin mukusta çözülmesi, havayla alınması, reseptör uyarımı, kabuğa ulaşması. Hocam havayla geldi. Mukusta çözündü, kemoreseptörler uyarıldı. Kemoreseptörler de sinirlerle temasa geçti ve impuls ne yapacak? Beyin kabuğuna, ilgili bölgeye, korteksin ilgili bölgesine ulaşacak. B, A, C, D şeklinde gitmesi lazım. Nerede hocam? E seçeneğinde.
Çubuk hücreleri ışığa koni hücrelerine göre daha fazla duyarlıdır İfadesi aşağıdakilerden hangisine neden olarak gösterilebilir? Şimdi ışığa daha fazla duyarlı demek en az ışıkta bile etki gösterebilecek demek. Çünkü çubuklar biliyorum ki loş ışıkta bile görüntü oluşturabilir. Tamam? Çubuk hücrelerinin sayısının koniden daha çok olması. Burada ışığa bağlı bir olaydan bahsediyorum. Hani görme açısı ya da görüntünün oluşma sıralamasından bahsetmiyorum. Çubuk hücrelerinin pigment sayısı konilere göre daha azdır. Yine renkle alakalı bir şey söylemiyorum. Loş ışıkta cisimlerin şekilleri algılanırken renkleri algılanamaz. Şimdi burada işte çubuk ve koni ayrımı yapıyorum. Diyorum ki koni illaki düzgün miktarda ışık gelirse rengi görebilir. Çubuk ise az ışıkta dahi şekil görebilir. Şimdi her ikisinin görevini yazıyorum ve bu görevi ne kadarlık ışık miktarında yaptıklarını belirtiyorum. Tekrar edelim. Çubuk reseptörler az ışıkta dahi iş yaparlar. Koni reseptörler ise bunu yapmazlar. Dolayısıyla doğrudan cevabı bulmuş olduk. Çubuk ve koni reseptörleri uyarı ile nörotransmitter üretir. Koni reseptörlerinde bulunan organeller çubuk reseptörlerinde de bulunur. Bu bir fark değil ki zaten. Yani ben burada bir fark arıyorum. Cevabım C seçeneği olur. Miyopi ve normal görmeye ait göz anatomileri verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Miyopide görüntü sarı beneğin önüne düşer. Çünkü gözün önden arkaya olan çapı artmıştır. Bakın sarı beneğin önüne düşmüş bir görüntü. Tedavide o zaman ışığı dağıtarak kıran mercek yani kalın kenarlı mercek kullanılır. Gözün asal ekseni normale göre uzamıştır dedik. Cevap 1 ve 2 olur. Burunda bazı bölgeler K ve M harfleriyle gösterilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi M koku soğancığı doğru bir ifade. K sarı bölge içerisindedir. Şurası zaten sarı arkadaşlar. Gerçekten de o şekilde yapılmış. İşte regio olfactoria dediğimiz bölge sarıya çalan bir renge sahip. Hani birisi rastgele burası sarı bölge olsun dememiş gerçekten. M ve K yapıları eş zamanlı çalışabilir bir zahmet. Yani sonuçta reseptörler bunu algıladığında bulbus yani koku soğancığına bunu iletecek arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olur. Derinin enine kesidi verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? H bölgesinde ölü hücreler bulunabilir. H bölgesi epidermis hocam. Epidermis korun ve Malpighi tabakası olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Korun tabakasında ölü hücreler bulunurdu. K bölümü alt deridir yani dermistir. Damarlar K'da, renk pigmentleri ise H'de bulunur. Bu ifade de doğru çünkü Malpighi katmanında, Malpighi tabakasında melanin pigmenti üreten hücreler bulunur. Cevap E seçeneği olur.
Ses titreşimlerinin işitilmesine kadar geçtikleri bazı yapılar karışık olarak verilmiş. Titreşimler bu yapılardan hangi sıraya göre geçerek kortekse doğru gönderilir? Şöyle bir genel bakalım. Kulak zarı titreşti. Çekiç örs üzengi kemikleri de titreşti. Bundan sonra oval pencereyi üzengiyle çarptık. İçeride bir sıvı dalgalanması söz konusu oldu. Ve korti organı uyarıldıktan sonra işitme sinirlerine sinyal verildi. 2, 1, 3, 4, 5 şeklinde gidecek. Cevabımız A seçeneği.